Ee, sıradaki hisseden devam edelim mi arkadaşlar? Sıradaki hisseden devam edelim. Ben buna ne zaman bakmışım? Bir koya en son. Ben dediğimden beridir düşüyormuş bu hisse herhalde. Yani ee, düşüyormuş. Neyse. A L G O'ya bir bakalım mı arkadaşlar? A L G O. Onu da bir aradan çıkartalım mı? A L G O'ya bir bakalım. Daha sonra sizden eski hisselerinizden alacağım. Bir saniye. En, en çok sorulan hisselerinizi alacağım. A L G O'ya da bir bakalım da. Çok videonun altına yazılmış. A L G O'ya arkadaşlar ne demişiz? Ona bir bakalım hemen. A L G O ne demişiz? Ya belli hisseler var arkadaşlar. Onlar belli zaten. Şimdi isim vermek doğru olmaz. Belli hisseler var. O hisselerden ya zamanında alacağım ya da hedef gördüyse kesinlikle uzak duracağım. Ya en kötü seviyesine getiriyorlar. En zirve seviyesine götürüp en kötü seviyesine getiriyorlar. Belki yapan kişiler de aynı kişiler, bağlantılı kişiler. Bilemiyorum. Her sezonda da yapıyorlar bunu yani. Her endeksin bu şekilde olduğu durumlarda ara ara yapıyorlar bu hisseleri. O hisseler belli hisseler yalnız. Belli ya. Ben yirmi üç senedir bu işin içindeyim. Belli yani. Hep aynı hareketler, aynı hisseler. Ee, yapıyorlar arkadaşlar. Ben de o hisselerden uzak duruyorum. Ya hedefini gördüğü zaman uzak duruyorum. Hedefine gitmeden önce yakın durabilirsin. Belki zarar ettirmez ama hedefine gittiği zaman uzak duracaksın o hisselerden. İsim vereceğim ama doğru olmaz. Evet. Şimdi arkadaşlar A L G O aşağıda on iki otuz demişiz. Yukarıda yirmi dört elli demişiz. Ama burada yirmi lirası var. Kırarsa yirmi dört elli. Bakın yirmi lirası var. Kırarsa yirmi dört elli. Çünkü niye? Burada boşluk bırakmışım. Burada çünkü düzeltme olabilir. Evet. Şimdi ben bakıyorum A L G O'ya. yirmi liraya gitmiş. Nokta atış mı? Nokta atış. Ama demişiz ki bir yirmi dört ellileri daha var. Burada düzeltme yapabilir demişiz. Burada da iki haftadır zorlamış, kıramamış bak. Çok da olmuş bu hisseye biz bakalım. Ee, eski bir hisse bu. Dediğimiz gibi olmuş. yirmi liraya gitmiş bu hisse. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Ee, yani çok değişen bir şey olmaz. Ee, yukarıda hedefi var. Düzeltmeye dikkat etmek lazım. yirmi liralara kıramazsa, üstünde kapanış yapamazsa, yani şu anda kırdı sayılmaz arkadaşlar. Yani şu anda yirmi lira dirençte yani bu. Kırdı sayılmaz bu. Hedef fiyatlarında beklemiş işte. Buraları zorluyor sadece. Endeks gibi nasıl yüz otuz beş lira zorluyor? Dirençte ama endeks. Zorluyor yani. Desteği yüz otuz biliyorsunuz. Bunun da altta desteği var arkadaşlar. Burayı kıramaz kıramazsa desteğine gelir. Ha, ne olur? Düzeltme olur. Tekrar yoluna devam eder. O düzeltmeden korunmak lazım gibi geldi bana. Şimdi e, Çok da söylenecek bir şey yok. Buradan hemen çizelim. Düzeltme boyutuna bir bakalım. Yukarıda hala gidebileceği yer var mı? Ama iyi de kazandırmış şimdi. Biz buna ne, ne kadar ne demişiz biz buna? on beş liranın altındayken, bakın on beş liranın altındayken yirmi lira olacak demişiz. Yüzde kaç kazandırmış? Yüzde otuz kazandırmış. Değil mi? on beş yetmiş ile on dört altmış arasındaymış bu hisse o zaman. Artık kaç paraysa bilmiyorum. E, yirmi liraya gidecek. Filmin ilk bölümü bu demişiz. Gitmiş. Ya tamam işte, Allah bereket versin. Daha zorlamaya gerek yok ya. <laughs> Yani yirmi dörde gitsin de birazcık daha kazanın dersen işte burada düzeltmede geri verebilirsin ama e, tabii ki de gidebilir yirmi dörde. İşte düzeltme yapabilir. E, filmin ikinci senaryosunu daha sonra izlemek lazım. Bazen iki film birden oluyor. Bazen bölüm bölüm oluyor. Yani e, gitmiyor, düzeltme yapıyor, daha sonra gidiyor filan gibi durumlar oluyor e, arkadaşlar hisselerde. Ben şimdi burada e, bir direnç gördüm. Bu hissenin hala yükseliş yapabilecek kapasitesi var. O yirmi dört elliler görünüyor. Onu söyleyeyim yani. Sadece burada düzeltme yapabilir. O düzeltmeye dikkat etmek lazım. Ya zamanında alacaktın o dediğimiz fiyatlarda on beşlerde e, ya da şimdi düzeltme yapabilir. Endeksi takip edeceksin. Yani hikayenin ortasında hisseye girmiş gibi olursun. E, mevcuttaki arkadaşlar da mesela stop loss'la bekleyebilirler yani. Düzeltmeden korunmak için. Stop loss'u mutlaka öğrenin arkadaşlar. Stop loss hayat kurtarır. Mesela hisseniz prim yaptı. Şimdi bir hisse, bakın şimdi stop loss'u e, şunu çok açık ve net söyleyeyim. Şimdi stop loss'u bilen çok kişi vardır. Nasıl yapılacağını vesaire. Ama nasıl uygulayacağını bilen kişi sayısı çok azdır. Belki de yani yok denecek kadar azdır. E, stop loss ne durumlarda kullanılır biliyor musunuz arkadaşlar? Benim için bu şekilde. Bakın ben ne şartlarda kullanıyorum. Ben hissemi alırken stop loss'umu koymam. Ben alacağım yeri zaten dip seviye belirliyorum. Yani ben alıcıyım zaten. Ben düşse de alıyorum hissemi. Çünkü diplerden alıyorum. Düştükçe daha çok alıyorum. Ama diplerden alıyorum ben en kötü seviyelerinden. Ben niye stop loss koyayım ki? Ben zaten alırken almaya çalışıyorum diplerden zaten. Evet. Stop loss'u ne zaman koyarsın? Stop loss hissen dirence gider. Hani arabanın arkasına yokuş giderken nasıl kaymasın diye takozu koyuyorsun ya. Stop loss'u o zaman koyacaksın. Niye biliyor musun? Aldığını geri verme diye. Aldığını geri verme. Yoksa sen aldın hisseyi hemen stop loss'unu koyduğun zaman bunu adamlar görüyor. Stop loss'unu senin e, görüyor ve malı senden e, alıyor, yoluna devam ediyor. E, böyle durumlar oluyor. Yani stop loss'u e, az önce belirtmiş olduğum örnekteki gibi yokuş yukarı giderken arabanın altına hemen dibine koyacaksın. Niye? Araba kaymasın. Araba kayarsa takoz var. Yani zarar etmeyeyim, aldığımı geri vermeyeyim. E, yerine e, şey karımla bekleyeyim yani karımla. Çıkarsa daha fazla kazanırım. Ama düşerse zarar etmeyeyim. Aldığımı geri vermeyeyim daha doğrusu. Ya bu şekilde kullanılması lazım diye düşünüyorum ben. Ben o şekilde yapıyorum, bilmiyorum. Herkesin yemek yeme usulü farklıdır. E, kimisi sofrada yer, kimisi masada yer. Yani e, Dolayısıyla arkadaşlar ben o şekilde uygun olduğunu düşünüyorum tecrübeme dayanarak. Ee, ve çok da faydasını gördüğüm için söylüyorum. Yani e, faydasını çok gördüm o şekilde kullanarak. Diğer türlü fayda değil zarar veriyor. Niye? Malı alıyorsun. Adam stop loss'unu patlatıyor. Malı götürüyor yukarı. Sen zararla zararla kalıyorsun. Zararınla. Niye? Aşağı yazıyorsun e, stop loss'u. E, aşağı veriyor malı, sonra yukarı topluyor. Senin stop loss'undaki malını da hallediyor. Elinden alıyor. Ondan sonra e, yukarı götürüyor. Sen de orada ufak tefek de olsa zararla e, kalıyorsun ortada. Yani dolayısıyla bu şekilde daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ben şimdi A L G O için de ne diyorum arkadaşlar? A L G O'nun da hala yükseliş yapabileceği potansiyeli var. Zaten söylemişiz. yirmi dörtler falan bahsetmişiz. yirmi lira, yirmi liralarda direnç yapmış. Performansı çok mükemmel değil. Endeksle ilgili de düzeltme olabileceğini düşünerekten işte stop loss'la yukarısı beklenebilir gibi geliyor bana. E, düzeltmeye de para ayrılması gerekiyor. Yani oldu ya düzeltme yaptı hedefine gitmeden. Yani oldu ya kıramadı burayı. Bir düzeltme yapma gereği duydu. O şartlarda beklenebilir. Hala görünüyor bak burada. Kaç diyor? yirmi üç. Spekülatif daha fazla da olabilir. yirmi üç görünüyor da. yirmi üçü gördüm ben de. Daha fazla da olabilir. yirmi dört bak yirmi dört. Totalde yapabileceği bu zaten. Totalde yapabileceği bu. Bakın yirmi dört yirmi beş görünüyor. Evet. Ama yirmi üç görünüyor. Onu da söyleyeyim yani. yirmi üç. Bir dakika yirmi üç mü burası? Şurada bir direnç var. Bir saniye. Şunu bir şöyle bir oturtayım. yirmi iki görünüyor. yirmi iki yirmi üç görünüyor. Fazla da yapabilir diyor. yirmi beş lira kadar. Performansında ne dedik? Kötü görmedik ama mükemmel de değil. Düzeltme yapabilir. Düzeltme yeri neresi olabilir? Dönüş yapabileceği yer burası da. Endeks kaynaklı şurada kötü seviyesi var. Ee, şimdi yukarıda yüzde kaçı var arkadaşlar? Yukarıda yüzde on ikisi var. Aşağıda yüzde kaçı var? Yüzde on ikisi var. Yani düşündüğüm gibi aşağı ve yukarısı eşit arkadaşlar. on yedi elliyi destek yapmış. Bir de aşağıda kötü seviyesi arkadaşlar on beşler var. Yani en kötüsü zaten daha önceki seviye. İnşallah on yedi elliden döner de yukarıya gider. Ee, şimdi yukarıda on iki, aşağıda on iki. Orayı bir yazalım. on yedi elli ve yirmi iki, yirmi iki elliler. Evet. on yedi elli var mı burada? Yok. Hazır yokmuş. Biz o zaman yazalım orayı. on yedi elli güzel desteği var. Şunları bir silelim. Şu on ikiler falan kaybolmuş bir kere. Onları söyleyeyim. O zaman görünüyordu da şimdi yok. Şimdi yok. on beş görünüyor şimdi. En kötüsü on beş görünüyor. O zaman en kötüsü on ikiymiş arkadaşlar. Şu anda en kötüsü on beş görünüyor. on yedi elli görünüyor. Ya on yedi elliden ya da on beşten dönecek bu. Endeksin e, durumu da var orada. Endeksten dolayı on beşe falan da gelebilir. O yüzden onu da koyuyorum. E, yukarıda arkadaşlar yirmiler var. Kırması halinde yirmi ikiler var. Spekülatif olarak da yirmi beşlere kadar gidebilir diyor. Yani yirmi ikiden sonra artık e, spekülatif nereye giderse <laughs> öyle söyleyeyim. E, yirmi iki ve yirmi beş arası diyelim ve konuyu kapatalım. Zaten yirmi dört elli demişiz. İşte yirmi beş yani o. E, durum bu şekilde. yirmileri kırıp üstüne atarsa yukarısı. yirmilerin altında kaldığı sürece, yani bu rakamları kırmadığı sürece yirmi elli diyelim mi oraya, daha anlaşılır olsun. Çünkü şu anda yirmi zaten fiyatı. yirmi elli diyelim. yirmi ellinin üstünde kalırsa yukarısı. Kalamadığı sürece aşağıda on yedi ellilere, mümkünse de on beşlere e, para ayrılsa fena olmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu hisseyi de geçelim. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Hocam üç Kasım'da Bağfaş baktık. Hedef gördü. Analiz yapabilir miyiz? Hedef gördü mü? Dediğimiz yere gitti mi? Maşallah. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hedef gördüyse o da vallahi çok iyi gidiyoruz ya. yüzde doksan dokuz başarımız var bizim ya. Hangisine baksak dediğimiz gibi olmuş yani. Yani zaten yükseleceğini düşündüğümüz hisse yükselmiş. Dediğimiz yere de gitmiş. Ee, şimdi arkadaşlar ee, tamam Bağfaş'ı bana unutturma Emre. Ee, bakacağız ona. Bir Y yapı, Y yapı vardı. Y yapı soranlar varmış burada çok fazla. Buradalar mı hala? Y yapı. İki buçuk ay olmuş hocam Metur demiş. Metur iki buçuk ay olmaması lazım. Ben ona baktım diye hatırlıyorum. Baktım diye hatırlıyorum. Eyvah, sayfayı da kapatmışız. Ben Metur'a baktım diye hatırlıyorum ya. Bakarız ama. Arkadaşlar en son videonun altına yazın mutlaka. Oradan arkadaşlarım not alıyor. Bakın ben notlarımdan şey yapıyorum size, aktarıyorum. Yalnız e, en son videonun altına yazarken hissenin de çok eski olduğunu belirtirseniz ben anlayayım. Hocam işte bir ay olmuş, iki ay olmuş, üç ay olmuş. Yani e, ya da şu tarihte bakılmış, bakar mısınız? Hani böyle eski olduğunu bana anlatabilirseniz e, ben öncelik veririm zaten. Öncelik veririm. Eski baktığımız hisselere öncelik veriyorum. Şimdi Metur'a e, arkadaşımız demiş ki eski bakmışsınız. E, evet eski bakmışız. otuz Eylül'de bakmışız. E, Metur'u bana unutturmayın. E, şeye bakacağız. E, az önce bir arkadaşımızın hakkı vardı. Onu şimdi ümit verdik. Neydi o arkadaşımız, hangi hisseye gidiyordu? E, Metur. Bak ne demiş Yusuf? Vallahi not alıyoruz demiş. Not alıyoruz bak. Yemin de etmiş. Evet. E,